Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda tarihi şahsiyetleri, topluma yön veren fikir ve düşünürleri ele alacağız. İlk üç dört videomuzda İslam kahramanı Selahaddin Eyyubi hakkında olacaktır. Evet, günümüzde tartışılan kişiler arasında Selahaddin Eyyubi ön plana çıkmaktadır. Selahaddin Eyyubi'nin İslam'a verdiği faydalar, İslam kahramanlıklarından ziyade maalesef hangi etnik gruba ya da etnik kimliğe sahip olduğudur. Çünkü günümüzde hem Araplar, hem Türkler, hem Kürtler Selahaddin Eyyubi'yi kendi milletlerinden saymaktadır. Peki bu konu hakkında yazılı kaynaklar ne söylüyor? Hiç merak ettiniz mi? Evet, bu videoda onlarca kaynağı ele alarak Selahaddin Eyyubi'nin hangi millete ait olduğuna dair kaynakları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki biz Selahaddin Eyyubi'nin bu veya şu millete ait bir kimliğe sahip olduğunu ileri sürmeyeceğiz. Bize düşen sadece yazılı kaynakları siz değerli seyircilerimizle paylaşmaktır. Evet, videoya başlamadan önce tabii ki de ilk olarak İslam aleminde yer almış ve sözü muteber olan İslam alimlerinin sözlerini ilk başta ele almak daha muvafık olur diye düşünüyoruz. Bu yüzden herkes tarafından sözü muteber kabul edilen Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Selahaddin Eyyubi, Eyyubi hakkında nasıl ifadeler kullanmıştır? Bunlara değineceğiz. Evliya Çelebi eserinde Selahaddin Eyyubi hakkında defalarca bahseder. Kullandığı hitaplardan bazıları şu şekildedir. Ba'dehu Yusuf Selahaddin Ekrat bu kabri şerifi bir cami ve bir tekke ve medrese inşa etmiştir. Burada dikkat etmemiz gereken kelime ekrat kelimesidir. Nitekim ekrat Arapçada çoğul bir ifadedir ve cemi mükesser, yani çoğul fiillerinde kullanılır. Kürtler manasındadır. Osmanlı'daki Kürtlerin yaşadığı topraklar için de bazen Kürdistan, bazen de Diyar-ı Kürdistan tabirini kullanan Evliya Çelebi, Mısır, Suriye gibi coğrafyalarda kurulmuş olan Eyyubiler için de Ekraddiyun Devleti ifadesini kullanır. Evliya Çelebi bu Ekraddiyun Devleti'ni, yani Mısır Eyyubiler olduğunu da belirtir. Yani bu da aslında Seyahatname'nin onuncu cildinde geçer. Evliya Çelebi eserinde Selahaddin Eyyubi'ye hitap ederken veya tesmiye ederken, isimlendirme yaparken Selahaddin Eyyubi hakkında şu tabirleri kullanmıştır. El-Melikun Nasır Selahaddin Yusuf bin Eyyub Şadül Kurdi.
Devleti Ali Eyyubiyan bin Şadül Kurdi, Devleti Ekradiyan ve benzeri isimler kullanmıştır. Tabi bununla beraber farklı isimler de kullandığı görülmektedir. Aynı zamanda hem Osmanlı Devleti'nde hem de Türkiye Cumhuriyeti yıllarında yaşamış olan ve yirmi dokuz sene boyunca İstanbul Arkeoloji Müzesi müdürlüğünü yapmış olan Osman Hamdi Bey de Elbise-i Osmaniye eserinin Erzurum Vilayeti bölümünde Selahaddin Eyyubi hakkında ifadeler kullanmıştır. O esere de değinmek isterim. Evet, şu tabiri kullanmıştır. Doğuda yalnızca güçlü ve büyük değil, aynı zamanda erdemli birçok hükümdar da bu ırktan çıkmıştır. Asya'da olduğu gibi Avrupa'da da efsaneleşmiş aslan yürekli Richard'ı iyiliği ve ulu niteliklerin ağırlığı altında ezmiş ve düşmanlarının onunla aynı niteliklere olmayı bir saygınlık işareti olarak kabul ettikleri cömert ve yüce gönüllü Selahaddin Eyyubi de Kürttür. Tabii ki aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde yaşamış, Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçiliğini yapmış, yani ilk vakanüvisti olan Mustafa Naima Efendi de Selahaddin Eyyubi hakkında şu ifadeleri kullanmıştır. Frankler fırsat bulup Akdeniz'de Arabistan yalılarını istila ettiler ve nice memleketleri Kudüs'ü Şerif'e alıp Mısır, Şam, Halep hatta bütün Arabistan'ı zapt etmeye az kalmıştı. Eyyubi Kürtlerinden Melik Selahaddin meydana çıkıp güzel tedbirleriyle İslam devletini kuvvet bulup o vilayetleri kafirlerden geri aldı. Her işte buna göre hareket ediniz. Ömrünüz uzun olursa İskender kadar dünyaya sahip olursunuz. Naima Tarihi, Halepli Mustafa Naima Efendi bin altı yüz elli beş bin yedi yüz on altı. Tabi bununla beraber günümüz Türkiye'sinde bazı Türk tarihçiler Selahaddin Eyyubi'nin Türk olduğuna dair hipotezler öne sürmektedir. Bir sonraki videomuzda ise bu hipotezlere değin, değineceğiz. Aynı zamanda hem Pakistan hem Pakistan alimleri hem de diğer milletlerin tarihçilerin yazdığı eserlere değineceğiz. Aynı zamanda İslam tarihinin önemli bir eseri olan İbnül Esir'e de bakacağız. Önümüzdeki videoda, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.